Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Çorum'dan sesleniyoruz. Yanımızda DGS Tekstil'in Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Diler var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Hüseyin Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
İsmim Hüseyin Diler. 40 yıldır bu sektörün içerisindeyim. Temelinden, altyapısından gelmeyim. Bir zaman sonra da böyle bir iş yapma kararı içerisine girdik. Arkadaşlarımızla beraber bir araya gelip böyle bir işletme kurmaya karar verdik ve kurduk.
Peki buradaki faaliyetleriniz nelerdir?
Buradaki faaliyetlerimiz Avrupa'nın birçok üreticilerine fason üretimi yapmaktayız. Fason üretimi yapıyoruz. Şu an 110 kişilik bir personelle devam ediyoruz. Hedefimiz 220 kişiye ulaşmak. Bu hedefimiz de önümüzdeki yılın 6. ayına kadar 220 kişiye ulaşıp istihdamımızda bu şekilde devam etmek.
Anladığım kadarıyla sadece Çorum'a hizmet vermiyorsunuz.
Tabii dünyanın birçok ülkesini giydiriyoruz. Birçok ülkesine fason üretimi yapıyoruz. Üretimimiz hızlı bir şekilde devam ediyor.
Peki buradaki ürünleriniz nelerdir?
Biz burada bayan dış giyim olaraktan çalışıyoruz. Üretim yapmaktayız. Elbise, bluz, etek, pantolon, bayan dış giyimi aklınıza ne gelirse üretip, fason üretimi yapıp ihracatçı firmalara yaptığımız ürünleri sunuyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Biliyorsunuz kadınları memnun edebilmek çok zor.
Evet, kadınları memnun etmek zor. Başlıca hedeflerimizden bir tanesi zaten kaliteli üretim yapmak. Kaliteden ödün vermeden ve hızlı üretim yapmak. Çünkü bizler için hızlı üretim yapmak önemli. Hem istihdamımız için hem üretimimizi arttırabilmek için. Üretimimizi arttırdıkça da istihdam sayımızı arttıracağız.
Bunları da hızlı bir şekilde yön verip planlı programlı bir şekilde devam ediyoruz.
Peki ürünlerinizi hazırlarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Ürünlerimizi hazırlarken nelere dikkat ediyoruz? Başlıca hedefimiz tabii ki kaliteli bir üretim yapmak, doğru üretim yapmak. Bize gelen donelerin doğrultusunda, gelen numunelerin doğrultusunda birebir aynısını yapıp ve kaliteli bir üretim yapmak. Başlıca hedeflerimizden bir tanesi hızlı ve kaliteli üretim yapmak.
Peki hangi kumaşları kullanıyorsunuz Hüseyin Bey?
Bizim kullandığımız kumaşlar saten, şifon, krep kumaşlar, viskon kumaşlar, müşterilerin taleplerine göre kumaş çeşitlerimiz değişiyor.
Hüseyin Bey, bize buradaki ekip arkadaşlarınızdan ve çalışan kadronuzdan bahseder misiniz?
Tabii ekip arkadaşlarımız, ortaklarımız, bizim üretimin her alanında ortaklarımız var o bölümlerin başlarında. Bizim üretimimiz ilk önce kesimhaneden başlıyor. Kesimhanedeki ortağımız Gülser Hanım. Sonra dikime giriyor. Dikimde iki tane ortağım var. Üretim müdürü ve yardımcısı olaraktan. Sonra sevkiyat alanına geçiyor. Sevkiyat alanında da tekrar yine bir ortağımız var. Haktan Şahin. Dolayısıyla biz fabrikamızın içerisinde bütün noktalarda, üretimin esas noktalarında biz kendi ekibimiz olaraktan, kendi ortaklarımız yer almaktayız. Dolayısıyla bunun içinde her zaman doğru üretimden yanayız. Alt kadromuzda tabii ki insanlar var. Bizim yardımcı kadrolarımız var. Ama üretimin her kısmında başındaki arkadaşlarımız hep ortaklarımız.
Peki DGS Tekstil'in üretim kapasitesi nedir?
DGS Tekstil'in üretim kapasitesi günlük 1500 ve 2000 adet olaraktan değişir. Bu ürüne göre tabii ki değişiyor. Aylık kapasitemiz de yaklaşık 30 ila 40 bin arasıdır. Tabii ki bunu ilerleyen zamanlarda kişi sayılarımızı arttıraraktan bu üretimimizi biraz daha güçlendireceğiz, biraz daha arttıracağız.
Peki müşterilerinizin özel isteklerine göre tasarımlar yapıyor musunuz?
Biz müşterilerin özel isteklerine göre tasarımlar yapmıyoruz. Neden yapmıyoruz? Çünkü biz üretici firma, fason firması olduğumuzdan dolayı biz sadece bizim çalışmış olduğumuz firmalardan gelen onaylı numuneler ve onaylı kumaşlar ve onaylı malzemeler doğrultusunda bunların doğruluklarını kontrol elimizdeki dosyalara göre, bize vermiş oldukları dosyalara göre kontrol edip tamamıyla doğru üretim Yapabilmek adına kontrollü bir şekilde devam ediyoruz.
Anladığım kadarıyla büyük firmalarla, büyük markalarla birlikte çalışıyorsunuz.
Evet.
Peki ürünlerinizin sevkiyatı sırasında nelere dikkat ediyorsunuz?
Ürünlerimizin sevkiyatı sırasında tabii ki bizim ürünlerimizin sayıları önemli, kalitesi önemli. Bazı müşterilerimiz var, iğne dedektörü kullanıyoruz. Dedektörden geçirdiğimiz ürünler var. Bunların kolinin içerisine girdiği zaman işte kırık iğne gibi, herhangi bir metal üzerinde olmaması gibi güvenlik açısından bunları kontrollerini sağlıyoruz. Bunlar da bizim için çok önemli ve bunlar bizim üretim yaptığımız yerler için de çok önemli. Zamanında, termininde uygun bir şekilde müşterilerimizi de zor duruma bırakmadan gününde ve zamanında her zaman için üretim yapmaya gayret ediyoruz.
Güven ve kalite sunuyorsunuz herkese.
Evet, evet.
Peki buradaki üretim yapılırken hangi makineler kullanılıyor?
Bizim kullandığımız makineler düz makina diye adlandırdığımız makineler var. Overlock makineleri var. Reçme makineleri var. Çift iğne var. Bıçaklı var. Yan şeyler olarak da işte telepreslerimiz var. Bu şekilde makineler kullanıyoruz.
Peki Hüseyin Bey, sizi diğer tekstil firmalarından ayıran farkınız nedir?
Biz öncelikle hedefimiz zamanında ve kaliteli üretim yapmak. Müşterilerimize her zaman için doğru kaliteyi vermek, kaliteden ödün vermemek. Bizim başlıca hedeflerimizden bir tanesi budur.
Peki müşterilerinize nasıl bir güven sağlıyorsunuz?
Müşterilerimize sağladığımız güven şudur: bizden aldıkları ürünleri doğru zamanda ve kaliteli verdiğimiz takdirde yani bizim müşterilerimizin bizden zaten en büyük talepleri bunlardır. Zamanında ve doğru kaliteyle ve hızlı üretim.
Evet, o zaman DGS Tekstil'in nasıl çalıştığını görmek için üretim alanımıza geçebiliriz.
Evet, buyurun.
Evet, Hüseyin Bey ile birlikte DGS Tekstil'in kesimhane bölümüne geldik. Yanımızda Gülser Hanım da var. Hüseyin Bey, burası nasıl bir yer? Bizlere bahseder misiniz?
Burası üretimimizin başladığı nokta. Buraya kumaşlarımız geliyor. Kumaşlarımız geldikten sonra doğru kalıplarla doğru kesimi yapıp üretimimize başlangıç noktası olup devam ediyoruz. Bu üretimimizin sorumlusu da ortaklarımdan bir tanesi, başta söylediğim gibi biz bütün üretimin her alanında ortaklarımız var. Bu bölümün de yöneticisi Gülser Hanım. Gülser Hanım'la devam edebiliriz.
Gülser Hanım, öncelikle sizler de programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Buranın sorumlusu siz misiniz? Sizden bilgi almak istiyoruz.
Tamam. Şimdi kumaşımız geliyor. Stoklarımızı alıyoruz. Renk renk ayırıyoruz. Masamızın üstlerine seriyoruz. Kesiyoruz. Sonra üretime servis yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz. Zaten birazdan da ekranda izleyicilerimiz görecekler.
Aynen. Aynen.
Evet, Hüseyin Bey ile birlikte kesimhaneden çıktık. Şimdi neredeyiz Hüseyin Bey?
Şu anda fabrikamızın üretim bölümündeyiz. Yine daha önce de söylediğim gibi üretim bölümümüzün başında da iki tane ortağımız bulunmakta. Biz üretimin her alanına hakimiz. Üretim müdürümüz Musa Bey ve yardımcısı Oğuz Bey. Buyurun onlarla devam edelim.
Musa Bey, öncelikle sizler de hoş geldiniz. Kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz. İsmim Musa Gökhan. Üretim sorumlusuyum. Üretimle alakalı bütün işleyiş bende ve arkadaşım Oğuz'da.
Oğuz Bey, siz de hoş geldiniz. Nasılsınız? Kendinizi tanıtır mısınız?
Teşekkür ederim. Siz de öncelikle hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
İsmim Oğuz, soy ismim Şahin. Üretim Müdürü Musa Bey'in yardımcısıyım. Musa Bey'le beraber üretimimizin başında mücadelemizi ediyoruz.
Peki Musa Bey, buradaki üretim aşamasından bahseder misiniz?
Üretim, ürün geldiğinde ilk etapta Oğuz Bey'le etütünü yapıyoruz. İşin kaç dakikada, kaç sürede, günlük kapasite ne yapabiliriz diye bir etüt sistemi çıkartıyoruz. Sonra Ar-Ge dediğimiz bir çalışma. İşte bu ürün için bir aparadır, bir mekanik eşyadır, bir makinadır. Onun tedariğini yapıyoruz. Sonra üretime başlıyoruz. Üretime başlarken de bir ürünün toplantısını yapıp bu ürünü daha kaliteli, daha güzel ve daha kapasiteli nasıl dikebiliriz diye, işletmeye nasıl bir kârda bulunuruz diye onun etüdünü yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi Hüseyin Bey ile birlikte üretimin son aşamasına geçiyoruz. Evet, Hüseyin Bey ile birlikte üretimin son aşaması sevkiyattayız. Hüseyin Bey, sevkiyat alanında neler yapıyorsunuz?
Sevkiyat alanımız metalden arındırılmış bölge. İçerideki üretimimizdeki son işlemlerden sonra ürünlerimiz bu alana girip bu alanda poşetlenip, kolilenip sonra sevkiyata hazır bir hale getirilip sevkiyat yapıyoruz.
Hüseyin Bey, bizlerle ve izleyicilerimizle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Tabii ki tüm sosyal medya platformlarından DGS Tekstil diye girildiğinde firmamızla ilgili gerekli bilgiler sunulacaktır.
Teşekkür ediyoruz. Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Son olarak DGS Tekstil olaraktan tüm çabamız ve hızımızla üretime ve istihdama devam.
Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Hüseyin Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.